Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhlama tarifiyle karşınızdayım. Kuymak da diyenler var, mıhlama diyenler de var. Bizim orada muhlama deriz. Umarım beğenirsiniz, kanalıma abone olursunuz ve kanalımın büyümesi için etrafınızda da paylaşırsınız. Hemen yapmaya başlayalım. Ocağımın altını açıyorum. Önce 2 yemek kaşığı tereyağını güzelce eritiyorum. Şimdi içerisine 2,5 yemek kaşığı kadar mısır unum var. Onu ekliyorum. Ve orta ateşte unu güzelce kavuruyorum. Unu 5-6 dakika güzelce kavurdum. Zaten artık böyle yağ kendini saldı. Şimdi artık suyunu ekleyebilirim. Önce bir bardak suyu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir bardak daha su ekliyorum. Ve suyu kendini çekene kadar şöyle güzelce pişiriyorum. Bu arada tuz atmayı da unutmayalım. Tuzu damak zevkinize göre atabilirsiniz. Kullanacağınız peynirse az tuz kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıracağım. Ve suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet, suyunu çekti. Şöyle katılaştı. Artık peynirleri ilave edebiliriz. Ben kolot peyniri kullanıyorum. Şöyle bir küçük kase kadar peynir ekliyorum. Ne kadar bol peynir olursa o kadar lezzetli oluyor tabii ki. Şimdi artık peynirler eriyince muhlamamız hazır. Of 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 of, şuna bakın, gerçekten muhteşem. Umarım denersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.